Arkadaşlar ÖSYM bu soruyu lise matematik öğretmenlerine sordu. O yüzden dikkat edin. Şimdi burada birden fazla mutlak değerli ifade olduğu için insan görünce direkt korkuyor. Zaten ÖSYM de bunu test ediyor arkadaşlar. Bakın gerçekten bilen buraya dalıyor. Bilemeyen de ne yapıyor? Konuyu tam anlayamayan da ne yapıyor? Bunu görünce direkt geçiyor. Ya çok uzundu, çok korkunçtu. Bak şimdi çözdüğüm zaman bu ön yargılarınızın hepsini yıkacağım. Dikkat edin. Şimdi gerçel sayı diyor. Tamam mı? Burada üç tane eşitlik var. Arkadaşlar öncelikli olarak biz biliyoruz ki bir mutlak değerli ifadenin sonucu y'ymiş. O zaman bu içerisi ya y ya eksi y. Bunu biliyoruz değil mi? En temel özellik. Yani x artı y artı z eşittir ya y ya da x artı y artı z eşittir eksi y. Şimdi böyle arkadaşımız diyor ki hocam ben tek tek bunlara bakacak mıyım? Bakacaksın ama bir kolaylık çıkacak karşından. Bakın y'ler gitti. X artı z eşittir ne oldu? sıfır. Şimdi bunun sıfırı koy. sıfır üç daha üç. E üç yedi eşit mi? Değil. Çat. Çözüm geldi mi? Gelmedi. Geliyorsun buraya. Atıyorsun bu tarafa y'yi. X artı z eşittir ne oldu? Eksi iki y oldu. Hop buldun. Bak şimdi sana bu yön gösteriyor. Ne diyor sana? Sana diyor ki bak buradaki x artı z görün yere ne yaz? Eksi iki y yaz. Hemen geliyorsun oraya. Eksi iki y artı üç eşittir yedi yapıyorsun. Tamam mı? Sonra ee, burada da arkadaşlar şuna dikkat edin. Ee, içerisi ya yedi ya eksi yedi. Yani eksi iki y artı üç eşittir ya yedi ya da eksi iki y artı üç eşittir eksi yedi. Bakalım buradan eksi iki y eşittir dörtten y eşittir eksi iki. Atın bu tarafa eksi iki y eşittir eksi ondan y eşittir beş. İyi de bir mutlak değerin sonucu gerçel sayılarda ya sıfırdır ya da sıfırdan büyüktür. Y nasıl eksi iki olacak? Buraya eksi iki yazabilir misin? Çat. Bu da gitti. Y ne geldi? beş. Bakın olay nasıl çözüldü gördünüz mü arkadaşlar? Şimdi ben ne biliyorum? Y beş. beş kere iki on. ondan dört giderse ne gelir? altı. X artı altı eşittir sıfır. Ne oldu x? X eşittir eksi altı. X'i buldum, eksi altı koy. Artı z. E, y'yi de yaz yerine eksi on. At bu tarafa. Z eşittir ne geldi? Buradan attığınız öbür tarafa z eşittir eksi dört geldi. Tamam. Şimdi bana soru x çarpı y çarpı z'yi. Eksi altı çarpı beş çarpı eksi dört. Ne gelir? altı kere beş otuz işaret artı yüz yirmi. Olay bu. Şimdi arkadaşlar olayı nasıl çözdüğümüzü gördünüz değil mi? Adım adım. Ama bakın emin olun. Bak kimse şey yapmasın. Bunu sınavda böyle görün. Diye direkt diyeceksiniz ki ooo ne kadar uzun bir soru. Ben bunu nasıl çözeceğim? Bunun çözümünün içinden ben nasıl çıkacağım? Arkadaşlar bakın zaten bu sorularda amaç bu. Amaç zaten senin ön yargını test etmek, tamam mı? Sen burada o ön yargıya kurban olmayacaksın. Üzerine gidebileceksin sorunun. Üzerine gidebileceksin. Tamam mı? Bak sınavdan sonra bunu sana birisi çözsün. Kaçırdığın için çok üzüleceksin. Ya diyeceksin ki ben bunu nasıl kaçırdım?
Anladık mı? O yüzden arkadaşlar lütfen kendi kendimize algılar yapmayalım. Lise matematik öğretmenlerine alan sınavında geldi bir de bu. Buna da dikkat edelim. Ben bu tarz arkadaşlar soruları hem YouTube hem Instagram, bütün sosyal medya hesaplarımda paylaşıyorum. O yüzden özellikle YouTube'dan takip etmeyi unutmayın.